<laughs> Bir kere onları radyo dinlemek için kullanıyorlar.
Ee, ben de durmuş sizi dinliyorum.
Niye kızıyorsun Mert? Öğretmenler de şüpheci olmak bilimin bir parçası demiyor mu?
Ben daha fazla dayanamayacağım.
Ben gidiyorum.
Nereye Mert? Hayri ve o meşhur şüphelerinden uzaklara.
Kamil ve Hayri hep kavga ederdi. Akın çok üzülürdü. Hayri artık her istediğini yapabilirdi. Kamil hiç evden çıkmayacağı için sürekli evde uyurdu. Fatma nine çok üzülürdü. Basri amca artık rahat olacağı için sevinirdi.